Scare yiyeceğiz bu arada. Yapan mı böyle oyun? Yap kanki, oynayalım. O zaman options burada. Evet, sound burada. Game music. Game music kısalım ya. Game music cidden kulak tırmalıyordu. Tamam, şimdi uh, start diyoruz. Uh, custom characters diyoruz. Aa, bunlar hala duruyor mu? Elryan e, falan. Bir dakika. New game. Aa, aa bunların hepsi duruyor. Game mode. Bir dakika, şeyler neredeydi? Aa, hayır. Vernon'la başladım. Hayır, Vernon istemiyorum ben abi. Read another hint. Bunu çok eskiden yapmıştık bu arada lan. Dur. Ee, Hit the road değil abi. Hit the road değil. Bundan çıkmak istiyoruz bu versiyondan. Yanlış işlem yaptık. Hit the road abi o zaman. Hit the road. Şimdi de satıyorum ben. Satabilir miyim? Aynen. Quit abi. Abort. Yes. Yes. Yeni yeni oyun. Birazcık sattık. Empty. Body. E, with body. Ha, buradan loadluyoruz. Doğru. Load random değil. Loadluyorum. Burada bir sürü kişi var lan. Baya baya kişi var bu arada. Baksana. Zade'yi alayım bari. Kendimi de buradan şeyden loadlayayım yani. Ben neredeyim? Ben de buradayım. Baya kişi var. Şimdi. Güzel bu arada bu şekilde almasını. Bu, bu şekilde save alması bayağı iyi. Tamam, ben Fighter'dım. Mysterious Past'im var. O biraz sıkıntı. Geçmişim çok kötü. Öyle bir durum var. Adal Kanada'nın güvenli bir yer olduğu hakkında söylentiler duyuyor ve yola koyuluyor. Yanında Zade dostuyla beraber, Zade kardeşiyle beraber, evet, güzel tatlı bir otele gidiyorlar. Sessiz otele gidiyorlar. İçerideki sessiz boş odalara giderlerken ufak bir zombi salgını görüyorlar. Onları temizlemeliler. O zaman bir tane fener bana, bir tane de Zade'ye. Zade şemsiye almış, test edecek. Evet. İğrenç şemsiye açılmaz. Ben tabii bu oyunu nasıl oynadığımı unuttum tamamen. Bu şekilde mi? Okey abi. Okey. Bunları nasıl açıyordum? Aa evet. Nasıl açtığımı unuttum tamamen. Z ile mi açıyorum? Aynen. Z ile açıyorum abi. Unutulmuş bir oyun. Bu oyun, bu boş oyun değil bu arada. Çok tatlı bir oyun da. Boş oyun ne? Bu arada kitap okumak gibi. Hiçbir şey gidip de e, tak diye boş demezsin. E, kitap gidip de aa, bu çok boş kitapmış. Aa, kötü bir kitap olabilir ama illa kötü de olsa bir şeyler katılıyor insana.
Tamam. Güzel. Kanada'ya kadar gidebilecek miyiz? O, o oyunun amacı tamamen bu. Ee, biz yola çıkıyoruz. Kanada'da baya baya safe yer var ama Kanada'ya gitmek için on güne falan ihtiyacımız var. Arabanın hızına, hani benzinimize, yürüme mesafemize göre, hani safe olmamıza göre değişiyor bunlar. Yani biz baya böyle çok hızlı bir spor arabayla gidersek okey. Ama çok boktan bir şekilde yürümeye çalışırsak hem başka haydutlar olacak, bizi öldürmeye çalışacak falan, hem de biz hani e, yorulacağız. Bu sefer de zombileri öldüremeyeceğiz. Sıkıntı bu. Mesela burada benzin yoink diyoruz. Ondan sonra burada yemek yoink diyoruz. Ondan sonra gidip burada yine yemekler yoink diyoruz. Her zombiyi de öldürmemize gerek yok gibi. Dark House. Aynen kanki, aynen. Oh. Beklemeye devam et. Pah. Pah. Da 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 da. Bam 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 baram baram baram. Bam baram baram bam. Güm. Bam baram bam baram baram. Dap da rap da rap ba. Cüp cüp cüp. Tatlı bu arada lan. Oyun cidden ben sadece bak hani ekstra bir şey olmasına gerek yok. Sadece etrafta dolaşıp böyle keseceksin abi. Keseceksin. Huzur turu tamamen. Ya tamamen pixel art'ına düştüğüm bir oyun bu arada. Pixel art e, bu kadar tatlı olmasa bu oyun bu kadar etkili olmazdı. Yok abi, paspas istemiyoruz. Paspas gerekli değil. E, bizim gitmediğimiz bir yer kaldı mı? Kalmadı galiba. Tamam, çıkalım buradan ya. Let's do this. Şimdi beş yemek aldık, otuz yedi benzin gayet iyi. on beş üç mermi, pompalı mermisi falan, onlar da idare eder. Arabanın sorunu çıkmazsa sıkıntı yok. Ee, geç oluyor, kim şey yapar? Ben canım zadem için şöyle bir bakarım. Ama tabii ki moralim düşüyor. Yemek yiyoruz falan. Yorulduk sonuçta. üç güne benzin bitmez bence. Ne? Oha zade, neden böyle yaptın ki? Sen neden konuşuyorsun ki zaten dedi. Ayıp be. Ayıp, cidden ayıp ya. Cidden ayıp. E more. From distance the group sees something of interest. E, help banner olan bir apartman görmüşler ya da Convenience Mart. Convenience Mart iyi olabilir. Stok alabilmek için ama e, birinin yardıma ihtiyacı varsa yardıma ihtiyacı olanın yanına doğru gidelim abi. Çünkü en, ekibe bir kişi daha katabilir gibiyiz. Kim çıkar belli değil. Babam bam baram baram baram. Help banner nerede bu arada? Neyse, bütün evleri tane tane dolaşacağız. İlla bir tanesini de tutturacağız. Bu şekilde de lootlanmamız gerek zaten. Öyle gitmeyeceğiz ki tamamen. Paykapat yedi Prime User kullanmış. Folix, Folix Chick Prime User kullanmış. RightX Adal abim geri döndüm demiş. Dördüncü ayını yemiş. Rocksandal ikinci ayını yemiş. Hoş gelmiş. Vex T Y X D Prime User'ı kullanmış. Hoş gelmiş. Teşekkür ederim. Tamam, bu ev baya büyük bu arada. Yak abi teyze, sana hiç gerek yok. Bunları yonklerim her türlü. Hiç yonk.
on dört günümüz var bu arada Kanada'ya. Baya fazla. Normale göre fazla lan. Normalde Kanada'ya bu kadar fazla uzun sürede mi varıyorduk? Üste görebilirsiniz. Tam facecam'in yanında. on dört gün Kanada'ya. Ha, bir de daha zombi sürüleri geliyor. Da gittikçe zorlaşacak oyun bilmeyenler için. Öyle bir durum da var. Evet abi. Loot olmayan ama kocaman bir malikaneye girmiş olabiliriz. Medkit iyi bari. Sonra zamanımızı iyi değerlendirebiliriz. O zaman yarın ders olanlara iyi geceler chat. Görüşürüz. Pa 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 para pa. Help benim nerede bu arada? Bu adam nereye kurulmuş ki? Adamı kurtaracağız. Biz gelene kadar ölmüş olacak. Ben bunu yoklar kaçıyorum. Hiç bulaşmaya. Yani. Burada da yemek. Bazen lootlamak sıkıcı olabiliyor. Armut piş ağzıma düş. Uyumak zayıflar içindir ya. Evet biz uyumuyoruz chat. Yani okul mu var? Uyumak zayıflar için. Güm. Tamam yemek de var gayet iyi. Hatta daha fazlası da var. Oh zade. Bugün doyduk kardeşim. Aynen böyle gel buradan gidelim. Buralardan. Evet. Gitmediğim burası aynen. Şuradan kapılar var. Aman Allah. Aman Allah. Allah boş çıktı bu arada. Sende bir şey var mı? Bir yemek. Tamam bir yemek bir yemektir. Adam hala şemsiyeyle gidiyor ama ya. Zade sana güzel bir şey bulmamız gerek. Aynen. Çiş çektim az önce, sifonladım. Okey. Yine bir medkit. Bir silahımız vardır ya. Artık bir silah lazım bize. Bebeler sütünü içip uyudu bile alfalar Adal izliyor. Abi bu arada sütümü içip uyumak gayet tatlı bir şey lan. Ben de süt içip yatarım ki ben sabaha karşı sütümü alıyorum böyle. Geç ama şu sıralar almayacağım inşallah. Kuşlar böyle sesler çıkarıyor. Hava böyle mis gibi kokuyor. Sütümü almışım. Gidiyorum. Kuşlara bakıyorum. Ne kadar tatlı. Çok iyi. Süt iç yap, süt iç yat yani çok iyi bir şey. Neden bebeğiyle bağdaştırma ki bu? Ben hoşuma gitmiyor mesela. Bana da küçükken derlerdi bu arada. Ha evet git sütünü iç yat uyu falan derlerdi. Nefret ediyorum bundan. Yani nefret etmiyorum tamam abarttım. Ama duruma göre kullanılır. Tamamen karşı değilim, kullanıyorum yani. Ya baya böyle hani toksiklik olsun diye karşı taraf size baya toksikler. Siz de toksik olmanız lazımdır. Hani böyle ağlayana karşı siz de bir ağlatma girişiminde bulunursunuz gibi gibi o zamanlar okey. Bu arada zombiler baya pushlamaya başladı. Bize silah lazım. Hala. O yüzden şu adamı bulursak artık bu evin içinde bir yerde ama kesin şansımıza da adam ölür bizim. Şey, ah evet sonunda. Silah var. Tornavida alayım abi. Ne olur ne olmaz. Çok iyi değil ama seri en azından.
Burada var mı? Yok abi. Cehennemin dibine gir, tamam mı? Kanka bulamayalım seni evin içinde. Zade kaldı ama. Zade! Hayır! Tamam tamam Zade, sıkıntı yok. Gel buradan. Evin neresindesin acaba? Zade vursana oğlum. Allah Allah. Beni bıraktın burada. Ah evet. Zade güzel bir hatun bulduk. Tamam kanka, senin senin tamam. Ah, e, Elvanda. E, ne demiş? Tamam çıkalım. E, let her follow you. Follow me. Follow me. E, tamam. Okey. Gel bakalım bizimle. Gidelim. Ama daha evde lootlanacak şey var. Paspas mı? Hayır, istemiyoruz. Direkt dönelim. Hatta lootlanacak birkaç yer daha kalmış olabilir. Fikrim yok. Yok, kalmadı. Aynen kalmadı. Arabaya basıp hızlıca gitmemiz lazım. Araba burada bile değil. Teyzeciğim özür dilerim ama ölmüşsün zaten. Ayıp olmaz herhalde. Şuradan bin. Aa, aa, arabaya bin. Başlat arabayı. Aynen öyle. Yeah boy, bir de araba çalışırsa güzel olacak. Bir türlü motora güç veremedik. Ragnar bu arada teşekkür ederim Prime için. Güzel. on dokuz shotgun mermisi, on yedi normal rifle mermisi, pistol mermisi on beş, iki medical, iki tane gaz, bu iyi değil, yemekte on iki. üç gün falan idare eder bizi. Elvan da tamamdır. Okey. Ee, tamam. Peki çok sıkıntı yok. Bizim <laughs> benim moraller yerine geldi bu arada. Ee, Adas e, et, neden ben üzülüyorum ki? Recruit Elvanda, stash of rifle ammo. Abi rifle ammo alırsak stash olarak güzel olabilir. Ama bu güzel kızı da şimdi, tatlı kızı, gerçi siz kızı göremiyorsunuz şu an. Öyle bir durum var. Ben nasıl alayım abi kamerayı? Şöyle yapayım. Şöyle getireyim. Aynen. Alalım bence ya. Recruit. Yani bir elin nesi var, iki elin sesi var. Üçünde oh oh şak şak yani. Daha fazla güzel, üç kişi daha iyi. Um, the group meets a woman limping around with crutch. One of her legs was wounded a recent fall. No time to help abi. Özür dileriz de kadın yaralıymış. Yardım edemeyeceğiz abi. Özür dilerim. Ya herkese yardım etse bu arada bazen tuzak kuruyorlar böyle. Aha ben sakatım falan diye sonra çıkıyor tüfekle vuruyor geri zekalılar. The campground the, the, tamam. Bok gibi kokan bir yere gelmişiz ama bok gibi moralimizi bozacak, sıçmışlar içine. Moraller yok oldu. Evet. Zaten eh tamam, Elvan da çöktü. Adal zaten bok kokusuna dayanamadı. Tamam. Saklanacak bir yer bulmuşlar. Bu yer neresi? Sumo e, Aa, pardon, bir tane kaset bulmuşlar. Aksiyon filmi, komedi filmi, fitness tape, sumo movie. Abi bence fitness izleyelim ki fit olalım yani. Aynen, moraller gitti. Zade bayağı seviniyor bu arada. sıfır sıfır direkt tut dediğin an abi sıfır bir oldu baktığımda. Üzücü. Neyse. Recep İvedik izleyelim. Bohohoit. Abi bana da aşıladınız bu boktan bohoit şeyini. Outside of Canada, most of society and civilization has been destroyed. Aha, yok. Ignore traders. İnsanların olduğu yerler var ama çok kazık satıyorlar birçok şeyi. O yüzden hiç onların olduğu yere girmeye gerek yok. Dirgu finds a new person and say he is alone and wants to join. Leave behind abi. Çok havalısın bizim için. Saçlara bak yani. Bak Zade dağılmış abi. Adam yağlı saçlarla dolaşıyor. Adam ne yapmış? Zombi salgını kanki. Yani neden gidip de saç yaparsın ki? Oflaz Bey, prim yapanların anasını falan yelkenlerde olur gibi. Neyse adadan ben kaçıyorum. Yarın sınavım var. Herkese kolay gelsin. Şans de demiş. Oflaz Bey iyi şanslar. Kayra üç liradan demiş. Ee, komutu nereye yazacağım? Kurallarda server'a girince gelen kodu bota yazılıyor. Bana kod gelmiyor. Aa, onu moderatöre yaz abi. Gelmesi lazım. Büyük ihtimal D M'ni açmıyorsundur. D M'ni açman lazım abi. D M'ni kapatmışsındır. Ee, büyük ihtimal. Büyük büyük ihtimal. Onun dışında gayet güzel. Adam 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 adamla yıkıma doğru demiş. on dört lira donate demiş. Az önce Teardown oynarken teşekkür ederim. Minecraft'tan kod geliyor. Okey. Okey. Tamam. Siege Land e, dayanılır gibi ya. Bir baskınımız var. Zade'ye abi şemsiye yerine bunu verelim. O Elvanda'da bir şey yok. O zaman Elvanda al bu şemsiyeyi bir dene bakalım. Açılıyor mu açılmıyor mu? Biz de o sırada dövüşelim. Aynen öyle. Aynen öyle. Şimdi burada hayatta kalmamızın pek imkanı var mı acaba? Bu arada bence yok. O bu arada cidden yok burada. Hayatta kalmamızın imkanı gibi. Şunlara baksana. Arabadan bu arada yonklayabilir miyim? Aynen. Benzin yonklayabilirim ama bir bittik abi. Evet abi. Olduğu kadar. Olduğu kadar. Olmadığı kadar. Hayır Zade. Hayır Zade. Hayır. Abi, hepimiz gittik abi. Ay Adal gitti önce. Zade de gidiyor. Elvan da mı kurtulacak sadece? Abi lütfen. Elvan da. Eyvah eyvah. Ben bunu bir yerden izlemiştim. Siege over. Kaçabilirsin. Elvan da kaç. Lan kaç. Lan nasıl kaçamıyorsun Elvan da kaç. Elvan da salak mısın? Ka- Allah belanı vermesin ya. Üzücü oldu abi. You have died on the death road to Canada. Dang it. Aga be.
Zade ve kadim dostu Adal Kanada yollarına düşmüşlerdi ama düşme o düşüş. Evet, güzel bir kız da aldık yanımıza. Gidiş o gidiş. E, bu oyun çok iyi ya. Bu oyun cidden çok tatlı bir oyun. O zaman bugünlük bu kadar chat. Çünkü saat bayağı geç olmaya başladı. Ya yavaştan da kaçalım. Subchat'i de kapatalım abi. O zaman yarın kaldığımız yerden devam ederiz. Yine tatlı tatlı devam ederiz. Valo yayını olmaz mı? Abi Valo'da birazcık daha kendime güveneyim. İnsanları böyle takmayayım. Subchat'te yaparız. Subchat'te Valo yayını olur gibi çünkü e, yapabileceğim bir şey yok. Çok fazla P P K oradan buradan bir şeyler laf atıyor ya. O beni çok rahatsız ediyor. Ya, hani oyuna odaklanamıyorum. Bir laf atıyor, kötü oynuyorsun diyor. Kanıtlamak istiyorum. E, o zaman pushlamamam gereken yerde pushluyorum falan gibisinden. E, Valo'dan ekleyeyim. Tamam Nihat ekleyeyim. Direkt Valo gireriz o zaman bundan sonra. E, aboneler sizle beraber takılırız. Olur gibi. Be, onun dışında Berkay Akçalı otuz üç seksen. İkinci yayınmış, iki ay olmuş, diğer olmuş, güzel olmuş adı adam. Sen YouTube'a başlarken ilk başta güvensizlik yaşadın mı? Yaşadıysan nasıl özgüven kazandın? Bu arada adamsın, seviyorsun. Abi aslında özgüvensizlik değil de her zaman daha iyi yapıp iyi yaptığım şeylerin iyi izlenmemesiydi benim problemim. Ona ben çok üzülürdüm. Bayağı sıkıntı olan şey oydu. Ah neyse, merhaba nasılsın? Öncelikle tepkilerin ve konuşman çok hoşuma gidiyor. Seviliyorsun demiş anonim adam.